Merhaba arkadaşlar, 9. ödevimin cevaplarını sizlerle paylaşacağım. 9. ödevim tam sayılarla ilgiliydi. Birinci soruyla başlıyorum. Aşağıdaki ifadelerin belirttiği sayıları artı veya eksi işaretleri kullanarak karşılarına tam sayı olarak yazınız arkadaşlar demiş. 7 adım ileri. İleri ne demekti? Olumlu bir şeydi. Olumlu bir şeyleri biz neyle gösteriyorduk? Artıyla. O zaman ne diyeceğim? Artı 7 diyeceğim. 760 TL gelir. Gelir olumlu bir şeydi. O yüzden neyle göstereceğim? Artıyla. 760 diyeceğim. 550 TL borç. Borç neydi? Olumsuz bir şeydi, öyle değil mi? O yüzden neyi de eksiyle gösterecektim? 550. Yukarı, yukarı olumlu bir şeydi. Aşağı neydi? Eksiydi. Yukarı artı, aşağı eksiydi. Yukarı çıktığım için ne olacak? Artı 4 olacak. Sıfırın altında arkadaşlar, sıfırın altındakiler negatif, sıfırın üstündekileri ne diyecektik? Pozitif işaretli diyecektik. Sıfır sıcaklık sıfır altında 12 santigrat derece olduğu için eksi 12 ile gösterilecektir. Ağrı Dağı 5137 metre yüksekliğindedir. Yükseklik olumlu bir şey yukarısını gösterdiği için, üst tarafı gösterdiği için sıfırdan artıdır. 5137. Deniz seviyesi arkadaşlar, eğer deniz seviyesine kadar gelseydi biz ne alacaktık? 0. Deniz seviyesinin 7 metre altında dediği için eksi olacaktır. Eksi 7 metre olacak. Devam ediyorum. Tam sayılar kümesinin liste yöntemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dikkat edin, tam sayılar neydi? 0, negatif ve pozitif sayıları içine alanlardı. Dikkat et, 0 ve negatifleri almış ama kim yok? Pozitif sayı yok. Pozitif sayı yok. O zaman bu değil. 0, 2, 4 ne almış? Doğal sayıları, negatifleri almamış. Hatta neleri almış? Çift sayıları. O zaman eksikler çok fazla var diyorum. Devam ediyorum. 0 ve pozitifleri almış. Aslında neleri almış? Doğal sayıları almış. Kimler yok? Negatif sayılar yok. Negatif sayılar olmadığı için bu da tam sayıları göstermiş. Dikkat edin, doğru yanıtımız C. Hem negatif sayılar, negatif var, hem pozitif var, hem de ne var? 0 var. Unutmayın, 0 ne pozitiftir ne negatiftir ama bir nedir diyoruz? Tam sayıdır. O halde doğru yanıtımız ne olacaktır? C seçeneğinde olacaktır. Devam ediyorum. Üçüncü soruyla başlıyorum. Aşağıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur diyor. Bakalım, 0 pozitif bir sayıdır. Hayır dedik, 0 ne pozitiftir ne negatiftir. Yanlış. Ama 0 bir tam sayıdır demiştik. Yanlış diyoruz. Pardon. Yanlış diyelim. Pozitif sayılar negatif sayılardan her zaman büyüktür. Evet, artılar her zaman negatif sayılardan daha büyüktür. Çünkü sayı doğrusunu yazdığımızda daha sağ taraftadır. Doğrudur. Devam edelim. En küçük negatif tam sayı eksi 1'dir. Hayır arkadaşlar, aslında eksi 1 en büyüktür. En küçük değildir. Neden? Sayı doğrusu sağa doğru gittikçe aslında eksi 1 sıfıra daha yakın olduğu için daha büyüktür olacaktı. O yüzden yanlıştır diyoruz. Devam ediyorum. Rakamları farklı. Rakamları farklı iki basamaklı. En küçük negatif sayı. Sayı doğrusunda yazdığınızda aslında tam tersi şeklinde düşüneceksiniz. 98 en büyüğü olabilir ama eksi başına geldiğinde en küçüğü olacaktır. Doğrudur.
Mutlak değer içindeki sayı her zaman demiş pozitif çıkar. Arkadaşlar her zaman demeseydi doğruydu. 0 hariç. Çünkü mutlak değerin içine 0 girerse ne diye çıkacaktır? 0. Ama mutlak değerin içine eksi 3 çıkan artı 3 diye gelecektir. Artı 3 girerse artı 3 yine çıkacaktır. Temiz tabaklar çıkacak ama boş, boş olarak çıkacak ve 0 pozitif bir sayı değildir. O yüzden her zaman dediği için bu ifade de yanlış. Doğru olanları saydığımızda ikinci ve dördüncü ifade doğrudur. O yüzden doğru yanıtımız kaçtır? 2 tanedir. Devam ediyorum dördüncü soruyla. Aşağıdakilerden hangisi pozitif bir tam sayıdır? Arkadaşlar pozitif sayılar artı ile gösterecek. O zaman eksiler değil. 0 ne değildi? Bir pozitif sayı değildi. O yüzden doğru yanıtımız D. Dikkat edin, pozitif sayıların önüne artı koymasak da olurdu ama eksileri her zaman koymak zorundaydık. Devam ediyorum. Eksi 4 ile artı 2 arasında kaç tane tam sayı vardır demiş. Arkadaşlar tam sayıları en güzel sayı doğrusunda aslında gösterebilirsiniz. Çünkü başlangıcı yazın 0. Sağ tarafı artılar, sol tarafı neydi? Negatif sayılardı. Ve sıfırdan adım adım uzaklaşırsınız. Artı 1, artı 2, artı 3 diye gideceğim. Sıfırın solundan tekrar uzaklaşıyorum. Bir adım geldim ama solu olduğu için eksi. Eksi 2, eksi 3, eksi 4'tür diyeceğim. Dikkat edin. O halde diyor eksi 4 ile artı 2 arasındaki sayıları yazarsam kaç tane olacak? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 ve 1 olacaktır. Tam sayı dediği için 1, 2, 3, 4, 5 tane var diyorum. Doğru yanıtımız neydi? Ve arkadaşlar şöyle yapıyorlardı. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 ve 1 toplam 5 tanedir şeklinde de yazabilirdiniz diyorum. Altıncı sorumdayım. Altıncı sorum bana diyor ki sayı doğrusu üzerine yerleştirildiğinde hangisi sıfıra en uzaktır? Sayı doğrusunu bir yerleştirelim bakalım. Sayı doğruma sayılarımı yerleştireceğim. İlk başta kimi yerleştirmem gerekiyor tabii ki? Öncelikle sıfırımı belirlemem lazım. Sıfırın sağındakiler artı, solundakiler ne olacaktır? Eksi olacaktır. Artı 5 diyor. Artı 1, artı 2, artı 3, artı 4. Artı 5 diyorum. Sol tarafı eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7, eksi 8, eksi 9, eksi 9 burada geldi. Dikkat edin sayı doğrusuna kaç adım uzaklıkta 4 adım, kaç adım uzaklıkta 5 adım, kaç adım uzaklıkta 2 adım, kaç adım uzaklıkta 9 adım uzaklıkta. O yüzden en fazla uzak olan kim? A. Arkadaşlar aslında bu size mutlak değeri belirtmek için verilmişti. Sayı doğrusunun sıfıra olan uzaklığı aslında mutlak değerdir. Sen artı 5'i mutlak değer için alırsan artı 5 diye çıkar. Eksi 2 unutmayın, bulaşık makinesine benzetmiştik. Giren tabaklar her zaman temiz çıkacaktı. Sıfır hariç tabii ki. 2 artı 4 artı 4 diye çıkacak. Eksi 9 ne diye çıkacak? Artı 9. Dikkat edin en büyüğü gerçekten kim oluyor? Artı 9 oluyor.
7 kaç adım? Zaten adım sayısını mutlak değer uzaklık adım sayısını veriyordu. Aşağıda sayı çiftleri arasında büyük, küçük veya eşittir sembollerini uygun olanı yazınız demiş. Dikkat edelim, küçük sıralama sorusu aslında. Artı 1 eksi 2 arkadaşlar, artılar yani pozitif sayılar negatif sayılardan her zaman büyüktür diyorduk, unutmuyorum. Eksi 7 artı 7 arkadaşlar, negatif sayılar pozitif sayılardan her zaman küçüktür diyoruz. 0 eksi 5'ten nedir diyor, büyük. Unutmayın aslında hepsini sayı doğrusunda gösterebilirsiniz. Eksi 5 şuralarda bir yerde bak, eksi 3, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5 burada. Sağa doğru gittikçe sayılar ne yapar? Büyür diyorum. O halde diyorum 0 negatif sayılardan büyük, pozitif sayılardan küçük olacaktır diyorum. Dikkat edin, 0 negatif sayılardan büyük, 0 pozitif sayılardan küçüktür. Mutlak değerse mutlak değerin işaretinin artı 9'dur. Artı 9 artı 9 da nedir arkadaşlar? Eşittir. Dikkat edin, burada mutlak değer verilmiş. Mutlak değer iki düz çizgiyle gösterir. Bu normal açık bir parantezdir. Eksi 8 eksi 6'dan arkadaşlar büyük değil, dikkat edin, sayı doğrusuna yazarsanız, sayı doğrusunda eksi 6 0'ı yazarsanız eksi 7 eksi 8 daha solda kaldığı için daha ne olacaktır? Küçük olacaktır diyorum. Negatif sayılar büyüdükçe aslında ne yapıyor? Küçülüyordur diyorum. Sayı değeri, negatif sayıların sayı değeri arttıkça kendisi aslında ne yapacak? Küçülecektir. Aşağıdaki sayıları büyükten küçüğe sıralayınız demiş. Arkadaşlar sayı doğrusunda yazarsanız zaten sağa doğru ne yapacaktı? Büyüyecekti. En büyüğü pozitifler negatiflerden ve sıfırdan büyüktür. Artıları önce alacağım. Artı 9 artı 6 artı 9 daha büyük olacaktır. Büyüktür artı 6'dan. 0 negatif sayılardan büyüktü. 0'ı yazdım. Dikkat edin, eksi 8 eksi 5. Arkadaşlar negatif sayıların sayı değeri arttıkça küçüleceği için eksi 5 aslında eksi 8'den daha nedir? Büyüktür. Peki bunu bir yöntemle daha yapalım. Hemen yanına sayı doğrusu çizeceğim. 0'ı başlangıç olarak aldım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Artı 9 burada. Devam ediyorum. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7, eksi 8 burada. Sağa gittikçe sayılar ne yapar? Sayılar büyür diyoruz. O halde diyorum aralara ne gelecektir? Sadece küçüktür. Tersten bakarsam 9, 6, 0, eksi 5 ve eksi 8 olduğunu görebileceksiniz. Evet arkadaşlar, son sorumdayım. Dikkat edin, burada beceri testinden alınmış bir soru. Sorunun tamamını görmeyebilirsiniz. O yüzden önce şekle dikkat edin. Okuyorum. Bir tane Elif'in kartı, 4 tane kart var. Gürkan'ın 4 tane kartı var. Özür diliyorum. Elif ve Gürkan üzerinde farklı tam sayıların yazılı olduğu 10 sayma pulunu ters çevirip rastgele 4'er pul seçerek kartların üzerine koyarlar.
Demek ki bunlardan 4 tanesini Elif, 4 tanesini Gürkan seçecekmiş. Okuyorum sorumu, devam ediyorum. Kendi pullarında yazan tam sayılara baktıklarında Elif şöyle söylüyormuş. En küçük ve en büyük, en küçük ve en büyük negatif tam sayı. Hemen sayılara bakıyorum. En küçük negatif sayı, negatifler eksi 61, eksi 8, eksi 81, eksi 58, eksi 53. Negatif sayılarda sayı büyüdükçe kendisi küçülecek. O zaman Elif en küçük negatif sayı olan 81'i seçmiş. Aynı zamanda en büyük negatif sayıya baktığımızda kim gelecektir? Eksi 8 gelecektir. Sayı küçüldükçe aslında negatif değeri büyür diyorum. Devam ediyorum. İle pozitif tam sayıların yazılı olduğu iki tane seçecek. Pozitif tam sayılar hangisi bunu tam olarak söylememiş. O zaman devam ediyorum. Gürkan ise en küçük ve en büyük pozitif sayılar. Arkadaşlar pozitif sayıları zaten biliyoruz. 0 pozitif değildir. Pozitif 58 var, 16 var, 61 var, 8 var. En küçük kim geldi? 8. En büyük kim gelecektir? 61 gelecektir. Bir de iki tane negatif sayı diyor ki yazılı olduğu pul ile negatif sayıların yazılı olduğu iki pul yazdığını göre. Buna göre geriye kalan pullar hangisi olabilir? Hangisi olabilirlik varsa her zaman ne diyorum? Şıklardan gidin diyorum. Geriye 61 kalabilir mi? Kalabilir. Geriye 0 kalabilir mi? Kalabilir. Şimdi bir şey söyleyemiyorum. Geriye diyor 0, özür diliyorum şıklar görünmüyor. 0, 81. 0'ı kime yazmıştık? Elif yazmıştı. O halde diyorum ki sen olamazsın diyorum. Devam ediyorum. 0, eksi 8. Eksi 8'i kim yazmıştı? Elif yazmıştı. Olamaz diyorum. O halde diyorum ne kaldı elimde? Diğerleri. Dikkat edin. Burada çok ufak bir detay vereceğim size. Diyor ki 0, 0. Arkadaşlar dikkat edin, kesinlikle geriye kalan pullarda 0 olmak zorunda. Öğretmenim neden? Zaten bu sonuç şu ikisi kaldı. Bunları elemiştik biz. Neden 0 olmak zorunda? Çünkü Elif ve Gürkan'ın seçtikleri ya negatif sayı ya pozitif sayı. O halde diyorum kesinlikle 0'ı ne yapmamışlardır? Seçmemişlerdir. O halde doğru yanıtımız ne olacaktır? A seçeneği. Dikkat edin arkadaşlar, olanları eledim ve 0 gördüm. Dikkat edin buradaki sayılar bilmiyorum çünkü Elif'in ve dikkat edin yazdığı kartlar arasında değil gerçekten. Ama ben şunu söylemek zorundayım. Seçti Elif'le Gürkan'ın seçtiği kartlar en küçük negatif, en büyük pozitif sayılar falan diyor ama hiçbir zaman ne demiyor? Tam sayı seçtiklerini söylemiyorum. 0 ne negatiftir ne pozitiftir. Konu bu kadardı arkadaşlar. Kolay gelsin. Sağlıcakla kalın.